Arkadaşlar, yemek yapmaya geçtim. Köfte yaptım. Ama nasıl sıçrıyor görüyor musunuz? Bayağı sıçrıyor yani. Şuralar hep yağ oldu yine. Ama var ya insan yani gerçekten de yani insan bıkıyor kız. Gerçekten bıkıyor. E tamam da yani kim yapacak bunu, yiyeceksin değil mi? Aç mı kalacaksın? Mecburen kalkıp yapacaksın, yiyeceksin. Ama yemekte kalmıyor ki. Toplaması, yapması. Ondan sonra yine döküntü. Hele ki bunlar yendi diyelim. Ortalığı topladım. Her yeri topladım. Tertemiz yaptım. E ertesi günü bakıyorum. Yine öyle olmuş. Yani gerçekten insana artık gına geliyor ya. Gerçekten. Şöyle kızartayım da.
Arkadaşlar şimdi diyorum ki böyle elmalı kurabiye sizlerle birlikte yapalım. Yani bu ara böyle e, evden videolar çekiyorum. Her zaman da gezme videosu olamaz arkadaşlar. Yani onu bekliyorlar benden ama e, her zaman da e, ben yani hele ki video için zaten dışarı çıkmıyorum. Çıktığımda da ama çekiyorum yani, ama her zaman da e, dışarıda e, ekstradan video için çıkıp da e, video çekemem arkadaşlar. Gerçekten ha onu bekliyorlar. Ben çekerim videomu. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Bu kadar yani. Ee, tabii ki gelenler için e, bir şey demiyorum arkadaşlar. Destek verenler, gelenler için. Ya ben e, bir şeyler çekerim. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Bu kadar. Gerçekten. Şimdi dedim e, elmalı kurabiye yapalım arkadaşlar. Sizler de bu, bunu yapın ki kesinlikle yapın. Elmalar küçük diye altı tane altı tane kesiyorum. Büyük olmuş olsa üç tane bile yeter. Hatta bence yediye çıkartabilirim bu el, elmayı. Çok küçükler çünkü. Yani ondan sonra yine birkaç tane daha elma aldım da bunlardan. Dedim yetmeyecek gibi. Sonradan aldım. Ama bu elmalı kurabiye çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir kere ben yapmıştım. Acayip hoşuma gitmişti. Şimdi de dedim yine yapayım. Bunu galiba böyle şeylerin içine koyuyorlar. Kutuların içine koyuyorlar arkadaşlar. Ondan sonra kutunun içinde kalıyor. Her zaman canınız istediğinizde yiyebilirsiniz. Ben bunları yıkadım arkadaşlar. Yani böyle şey günü de bakalım belki cuma günü de anneme gideceğim. Oradan da annemle şeye gideriz. Dışarı çıkarız. Dışarıda gezeriz birazcık. Bayağıdır annemle gezmedim. Neyse ben bunları keseyim. Ondan sonra geleyim arkadaşlar. Şimdi elmaları kestim. Ne yapacağız? Şunu sığacak mı? Kavuracağız ama şuradan ilk önce rendeleyeceğiz. Üşendim. Yedinciyi kesmedim. Altı tane yeter. Vallahi üşendim.
Şöyle rendeleyelim. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. üç kaşık şeker. Şöyle birazcık daha dökeyim. Hı. Bunu suyunu çekene kadar böyle kavuralım mı artık, pişirelim mi, ne yapalım? Böyle yapalım işte. Bence ben bunu beş yapayım. Hı. Böyle suyunu çekene kadar. Hı. Böyle bakın suyunu çekene kadar pişireceğim. Bu elmalar da bayağı suluymuş ha. Bir kere yapmıştım, hemen suyunu çekti. Şöyle suyunu e, çekti, çekiyor. Şöyle bir tatlı kaşığı tarçın. Hmm, ne güzel koktu. Hı. Bunu güzel karıştırayım ben. Arkadaşlar ben göz kararı yapıyorum. Şöyle birazcık da yağ dökelim. Ya da biraz fazla mı oldu acaba? Yoğurdu yeni açtım. Hadi bundan üç kaşık koyalım. Şöyle. Şöyle. Hepsini mi koysak? Hepsini koysam ne olur? Bir şey olmaz. Hepsini koydum. Aha. Heh. Şöyle pudra şekeri.
Yeter bence. Hı. Şimdi <clears throat> çok az bir şey, çok az bir şey e, tuz kattım ama şöyle çok az bir şey, yani çok az. Ondan sonra böyle karıştırdım. Sonradan böyle nişasta kattım. Ve vanilya katacağım. Bakpulver. Sonra yine karıştıracağım. Ondan sonra ununu dökeceğim. Ee, nişastayla beraber karıştırdım. Şimdi de ununu döküyorum. Göz kararı. Gerçekten çok güzel hamur oldu. Şimdi bunu yapmaya geçelim. Böyle e, keseceğim. Bazılarını şöyle yapacağım arkadaşlar. Böyle, bazılarını da böyle yapacağım. Böyle böyle devam edeceğim. Arkadaşlar bir tepsi yaptım. Şimdi bunları güzelce fırına atacağım. Ee, fırında pişene, pişene kadar ötekilerini yapacağım. Böyle böyle devam yapacağım yani. Aslında böyle küçük küçük yapmam lazımdı ama üşendim. Ya ben çok üşengeç e, birisiyim. Üşeniyorum yani. Normalde böyle küçük küçük yapsaydım daha güzel olacaktı. Neyse ama tadı önemli değil mi? Şimdi kurabiyeleri yaptım. Ee, bu tabak da eltimin tabağı. Ee, ona götüreceğim. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.